Bursa'nın İnegöl ilçesinde uyuşturucu ticareti yaptığı tespit edilen bir kişi yakalandı. Şüphelinin üzerinden çıkan araba anahtarı görünümündeki hassas terazi ise dikkat çekti.
Hassas terazi.
İnegöl İlçe Emniyet Müdürlüğü narkotik ekipleri uyuşturucu ticareti yaptığını belirlediği AK'yi takibe aldı. Sinan Bey Mahallesi Murat Caddesi'nde polis ekiplerini fark eden şüpheli içinde uyuşturucu bulunan çantayı atarak kaçmak istedi. Ekiplerce yakalanan şüphelinin attığı çantanın içinden satışa hazır 70 gram metamfetamin, bir miktar bonzai ve 765 lira parayla bir hassas terazi ele geçirildi. Hassas teraziye araba anahtarı görünümü verildiği görüldü.
Araç anahtarlığı görünümünde hassas terazi.
Evinde yapılan aramada bir miktar esrar ve metamfetamin de ele geçirilen şüphelinin emniyetteki işlemleri sürüyor.